Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş. Yani Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı arkadaşlar. Bu vesileyle tüm ulusumuzun Atatürk'ü anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı kutlarım. Daha sonrasında şöyle gece modunda bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bunun nedeni ise şu. Geçen videoda hatırlarsınız Kınalı'ya gitmiştik. Dönüşü gece olacak demiştim. Mikrofonun şarjı yeter mi yetmez mi bilmiyorum ama yetmezse de en azından kameranın sesimin ne kadar net çektiğini ölçeriz demiştim. Yani bir test ederiz demiştim ki gidene kadar mikrofonun şarjı yetti arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum olmuş. Kamera cebimde ya da işte e, cebimdeydi yanılmıyorsam bir şekilde açılmış ve şarjı bitmiş arkadaşlar. Ve bu vesileyle de dönüşte geceyi çekememiştim. Şimdi gece modunda bir kayıt yapmak istedim. Hem de gece deneyiminden biraz bahsetmek istedim arkadaşlar. Göstererek bahsetmek istedim. Bugün aslında bir video denemesi yapmıştım ama mikrofonla bir bağlantı sorunu oldu zannediyorum. Sesim hiç gitmemiş. O yüzden o videoyu yayınlamayacağım. Onun yerine akşam çekeyim dedim. Daha iyi olur. Hem göstermiş de olurum. Şöyle bir çevre yoluna çıkmak istiyorum. Çünkü burada sokak ışıkları var. Hani biraz daha net anlaşılmak istiyorum. Ben e, hani giderken anlatmıştım işte gece yolculuklarını sevmiyorum. Arabada da sevmiyorum. Dolayısıyla motorda e, gece sürmek istemiyorum demiştim ama bu şehirler arası yolculuktan bahsediyorum arkadaşlar. Hani bir yerden bir yere e, şehirler arası yolculuk yapacağım zaman bu motosikletle gittiğimde gece yolculuğu olmayacak dedim. Yani yoksa şehir içinde tabii ki kullanırım. Bir yerden bir yere gitmeyi, mesela çarşı merkezine gidip gelecek kadar hani gece olmuş gündüz olmuş fark etmez yani kullanırım. Onun dışında e, bunun iki tane nedeni vardı. Bir tanesi ben gece yolculuklarını sevmiyorum. Gözlük, gözlük kullandığımı söylemiştim. Hani gözlerimi daha çok yoruyor. İkincisi de motosikletlerde gece görünürlük daha az oluyor. Yani onu düşünmüştüm. Hani e, güvenlik açısından sıkıntı yaratabilir. Bunu düşünmüştüm. Ama şimdi siz de görüyorsunuz ki e, aydınlatması, mesela farı neredeyse bir araba farı gibi arkadaşlar. Hatta uzun yakayım şöyle bak. Bir bakın. Gerçekten Yani ileri doğru aydınlatması çok iyi. Onu söyleyebilirim. Görünürlük bakımından hani çok bir sıkıntısı yok S H'ın. Fark ediliyor arkadaşlar. Gece de fark ediliyor. Bunu çok net anlayabiliyorsunuz. Dönüşü hani gece yaptığımız için bunu çok net anladım ben. Ee, şöyle çevre yolundan gidelim. Siz de görün istedim. Onun dışında arkadaşlar şunu diyebilirim. Bu yorumlar, yorumları yapın demiştim. Hani yorum yapın izleyenlere rica etmiştim. Mesela yorum yapan arkadaşlardan birinden bir şey öğrendik. Dedi ki hani ben sinyalde demiştim ki sola sinyal yakıyorum. İşte kapatırken sağa itince de bu sefer sağ sinyal yanıyor. Bir ortasını bulamadık ama elimiz alışacak demiştim. Öyle sağa sola itmene gerek yokmuş arkadaşlar. Mesela sol sinyali yaktın, üstüne bastığında e, kapanıyormuş. <laughs> Aslında çok basitmiş ama tabii bil-, bilmediğimiz için S H'ın bazı özelliklerini ya da işte daha önceden bilmiyorum başka motosikletlerde de aynı mı ama e, bayağı bir ara verdim ben motosiklet kullanmaya. O yüzden hani eskiden kullandığımda öyle değildi, en azından onu diyeyim. Bu arada işte burada daha net arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Gece bakın gördünüz mü, uzunları açtım. Yani ön aydınlatmada herhangi bir problem yok arkadaşlar. Onu çok net söyleyebilirim. Yani bayağı araba gibi e, aydınlatıyor önünüzü. Kısayı yakalım biz yine. Bu kısa arkadaşlar. Bu da yeterli ama uzunda da kalabilir, bilmiyorum. Bakın uzun uzun çok iyi ya gerçekten bak. Yani bir araba farı gibi aydınlatıyor önünüzü. O açıdan hiçbir sıkıntı yok. Ee, arkadan da gelen araçların sizi hani e, fark etmeme durumu falan da yok. Öyle bir şey olamaz çünkü e, gerçekten arka aydınlatması falan da iyi. Fren lambaları falan baktım ben ona. E, yani hani böyle fark edilmeme durumunuz yok arkadaşlar. O açıdan e, bana güvendikli geldi. Mesela şurada yol tek şeride düşüyor. Arkamda araç var. Bakın yaklaştı. İşte aynadan görebiliyorum ben onu. E, hızımız da yetmiş dört. İşte dediğim gibi arkadaşlar bir sıkıntımız yok yani fark edilmeme açısından. Bunu göstermek istedim sizlere. Onun için gece tekrar çekelim dedim videoyu. Bu bir. İkincisi, daha sonrasında ben e, Honda'ya bir ziyaret yaptım arkadaşlar. E, o videodan sonra. Bir, bir dakika. Bir çayını içmek istedim. Aradım Honda'yı. Sağ olsunlar buyur gel dediler. Ne demek dediler. Her zaman bekleriz. Gittim bir çaylarını içtim. Orada işte sordukları bir soru vardı. Dediler ki en son hızda kaça kadar çıktın? Ben de dedim şimdi gelirken doksanları gördüm. Normalde doksana falan çıkmıyorum ama sırf size yetişeyim diye hadi doksana çıkayım dedim. Dediler ki sakın. Yani rodaj dönemindesin.
yetmiş seksen, hani sekseni geçmemeye çalış dediler. Tamam dedik. Şimdi ona uyuyoruz arkadaşlar. Ee, en azından hani rodaj bitene kadar sekseni geçmeyelim ki ben yayınlarda sık sık söylüyorum. Zaten benim kullanacağım hız limitleri de o civarlarda. Şurada yine sağa geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yolumuza geçtik. Artık araç bizi geçebilir. Ondan sonra bir diğer konu neydi arkadaşlar? Ee, ben size bakım aralığını altı ay olarak söylemiştim o zaman. Ama Honda'da gittiğimizde öğrendim ki bu altı ay değilmiş, bir seneymiş arkadaşlar. Bu da çok müthiş bir rakam. Öyle diyeyim size. Yani ya altı bin kilometre ya da bir sene arkadaşlar. İkisinden biri dolduğunda bakıma gideceksiniz. Yani altı bin kilometreyi siz altı ayda doldurursanız altı ayda gideceksiniz bakıma. Ama yok, altı bin kilometreyi siz bir senede doldurursanız bir senede gideceksiniz arkadaşlar bakıma ki e, gerçekten bu bakım aralığı çok iyiymiş. Yani bana göre öyle. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ondan sonra arkadaşlar başka nelerden bahsettik? Evet, sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz. Sağımızı solumuzu kontrol ediyoruz derken şöyle bir sağ şeride atalım kendimizi. Evet. Gördünüz mü? Bastım ve söndü. Bu yorumlarda ve dışarıdaki konuştuğum arkadaşlarda da şöyle bir soru geldi bana. Daha doğrusu ben kendim de başka e, paylaşımların altında okumuştum. Aynaların yetersiz olduğu. Şimdi arkadaşlar ben baktığımda arkamdaki aracı, yolu gayet net bir şekilde görüyorum bu aynalarla. E, şunu söyleyebilirim. Bu scooter için bu aynalar gayet yeterli arkadaşlar. Yani ben o konuda bir sıkıntı yaşamadım. Bilmiyorum hani e, küçük diyen arkadaşlar acaba aynanın ayarını tam yapamadılar mı oturuş pozisyonuna göre? Yani ben görüyorum arkadaşlar arkamdaki yolu, aracı görüyorum. Bu da yeterli benim için. Hani çok çok büyük bir aynada takmayayım bilmiyorum, gerek yok bence. Ee, yani bence ayna ayarlarını iyi yaparsanız arkadaşlar gayet kullanışlı diyebilirim. Onun haricinde S H'a arkadaşlar aldığım gün üç yüz liralık bir benzin almıştım. Daha sonrasında e, iki, şurada bakın göstereyim size, ekranı görüyorsunuz. Orada altı tane kademe var. altı kademe depo göstergede. iki kademe kaldığında, yani yarıdan bir tık düştüğünde dedim ki ben doldurayım bunu. Hani ben arabada da olsa sevmiyorum öyle kırmızıya yaklaşmış, ışık yanmış falan.
Hiç gerek yok. Gideyim doldurayım dedim ama yaşlı bir abimiz denk geldi pompacı olarak akaryakıt istasyonunda. Ee, bir türlü ayarlayamadı. Yani şimdi şeyi, tabancayı tam soktuğunda biliyorsunuz hemen atıyor. Ee, anca zorlaya zorlaya bir litre koyabildi. Dedim tamam abi bırak kalsın. elli lira e, verdim ona. İşte bir yarıya falan yaklaştı ya. Bir tık yandı yine ışık. Ondan sonra bugün giderken dedim ya işte başarısız bir video girişimim oldu. Giderken arkadaşlar biraz daha uzatalım mı yolu ya? İşte yaşta gezmek de keyifli oluyor gece de olsa. Hadi biraz daha uzatalım, bir ileriden dönelim. Bugün giderken doldurdum arkadaşlar depoyu. iki yüz on liralık aldı. Yani şöyle totalde işte tam elli lira değil kırk beş lira falan da o aldığım benzin. Yani totalde şöyle diyeyim beş yüz kırk lira falan oldu yanılmıyorsam. Ve iki yüz seksen altı kilometre olmuş arkadaşlar motor aldığımdan beri. E, şu anda da depomuz full. Nereden baksanız bir iki yüz seksen kilometre falan daha çok rahat gider. Yani bu ne demek oluyor? beş yüz elli liralık benzinle yaklaşık beş yüz elli kilometreyi çok rahat yapıyoruz demek oluyor ki bu da e, çok benim için iyi bir rakam arkadaşlar. Onun dışında şurada göreceksiniz alttaki ekranda göstereyim bakalım. Görüyorsunuzdur umarım. Kırmızıdayken hazır. iki nokta iki gösteriyor yakıt değerini yüz kilometrede iki nokta iki. Bu da fabrika verisi zaten arkadaşlar. Fabrika verisinde de öyle diyor. iki nokta iki diye. Yani gayet uygun. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama bence gayet uygun arkadaşlar. Evet, yeşil yandı. Devam edelim. Hızlanması falan çok iyi demiştim zaten sizlere. Ama yine de biz yavaş yavaş gideceğiz. Rodaj <laughs> şeyinde, hani rodaj döneminde çok yormayacağız motorumuzu. Şöyle sağdan sağdan ufak ufak gideceğiz arkadaşlar. Araçlar geçebilir. Sıkıntımız yok. Onun haricinde sizlere e, yine <laughs> yayınlayamadığım videoda diyeyim, e, çok güzel şeylerden bahsetmiştim. Bunlardan bir tanesi daha önceden de, daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Bizim köyü çekeceğiz diye. Köyde neyi çekeceğiz arkadaşlar? Ondan bahsedeyim. Köyde ne olur? Tarım ve hayvancılık olur. Yani işin hayvancılık kısmını zaten çok bilmem de tarım, <laughs> tarımla da böyle gençlik yıllarında liseye gittiğim dönemlerde falan babam çiftçiydi. Uğraşıyorduk işte, az da olsa tarlaya gidip geliyorduk. Ama o dönemden bu döneme çok şey değişti arkadaşlar teknoloji bakımından. O yüzden bunları size göstermek istiyorum. Mesela drone diye bir olay var. Tarım drone'u var. Yani tarımda kullanılan. Yani bu çok müthiş bir alet olmuş arkadaşlar.
Bunu ben çok önce düşünmüştüm. Çıkmadan önce. Hani hep derler ya bir, bir buluş olur, bir şey icat olur. Ya ben aslında aklıma gelmişti falan diyenler çıkar. Hakikaten benim aklıma gelmişti ama şöyle aklıma gelmişti. Şimdi bu düğünlerde falan hani dronlar var ya, önce onlar çıktı arkadaşlar. Ee, hani görüntü çeken, video çeken dronlar. Ben o zaman düşünmüştüm. Demiştim ki ya şunların biraz daha büyüğünü falan böyle e, üretseler de şu adamlar ilacını, gübresini, tohumunu falan bunun atsa diye düşünmüştüm. Ee, ondan sonra bir, bir sene falan geçti geçmedi tam bilmiyorum da bir sene sonra falan benim düşüncem oldu arkadaşlar. Zirai dronlar çıktı. Tarımla uğraşanlar için dronlar üretildi. Ve bu drone ne yapıyor arkadaşlar? elli kiloluk bir yükü alıyor. Deposu var. elli kiloyu alıyor. Havalanıyor. Bu elli kiloyla siz ne yapacaksınız? Tabii bunun şeyi var, ebatları var. on altı kiloluğu var. Yanılmıyorsam otuz kiloluğu var, elli kiloluğu falan var. Bununla ne yapacaksınız? Mesela yerinizi ekeceksiniz. Bizim oralarda pirinç ekilir arkadaşlar. Yani bilir misiniz bilmem, duydunuz mu? Çeltik derler kabuklusuna. Çeltik ekilir ve bu suda yetişir. Ee, bize mi bastılar konuyu? Hayır. Bu suda yetişir arkadaşlar. Biz de sinyalimizi yakalım. Eskiden ne yapıyordu adamlar? Suyun içine giriyordu. Mesela ekecek mi? Tohumları saç, saçacak değil mi? Normal gübre atar gibi suyun içine giriyordu, çamurun içine. Ee, işte tir, tir deriz biz, sınırlar var. Böyle nasıl diyeyim size, kare kare tavalar yap, yani böyle bölerler tarlayı kare kare belli aralıklarla. Biz ona tir derdik, sınırlar var. Onların üstünde de çuvalla taşırlar, böyle beklerler. Saçan adamın işte saçtığı tohum nerede biterse çuvalı alırsın, gidersin yanına, onun çuvalını doldurursun, kenara gelirsin. Bunlar hep çamurun içinde uğraş, uğraşılırdı arkadaşlar. Çok büyük, çok meşakkatli işti bu. Şimdi ne yapıyorlar arkadaşlar biliyor musunuz? Drone geliyor. Bakalım hemen sağımıza. Serbest. Drone geliyor arkadaşlar. Tarlanın kenarısın, kenarında duruyorsunuz. Hiç çamura mamura girmiyorsunuz. Tarlanın içine girmiyorsunuz arkadaşlar. Drone'u dolduruyorsunuz. Drone gidiyor sizin tarlanıza saçmaya başlıyor işte ne ekiyorsunuz ya da gübre mi atıyorsunuz ya da ilaç mı atıyorsunuz. Onu saçıyor. Bittiğinde arkadaşlar, depoda bittiğinde sensörleri var. Onu algılıyor. Tekrar sizin yanınıza geliyor. Dolduruyorsunuz, düğmeye basıyorsunuz. Gidip kaldığı yerden devam ediyor. Çok müthiş bir alet arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Böyle gözünüzde canlandırın. Yani bizim köyümüzde bu işe öncülük eden birkaç kişi var. Bir kardeşim var mesela. Ona bahsetmedim daha da onunla bir röportaj yapayım istiyorum. Zaman olarak da denk getirebilirsem. Şu an Ekim zamanı da ben gidemiyorum.
Bu abi yürüyor da nerede yürüyor? Güvenlik şeridi de olsa burası yayalar için değil arkadaşlar. Çok dikkat edilmesi lazım. Allah korusun diyelim. Şimdi nerede kalmıştık? Evet, ona bahsetmemiştim. Bizim bir kardeşimiz var. Bizim köyde bu tür şeylere, teknolojiyi çok takip eden, öncülük eden bir arkadaşımız, kardeşimiz var. Onunla bir röportaj yapıp zamanını da denk getirebilirsem, gübreye ya da ilaca denk getirebilirsem size görsel olarak da bunun videosunu çekip yüklemek istiyorum. Yeni yeni içerikler görün istiyorum. Bu inanın hani böyle gördüğünüzde şaşırabileceğiniz, bilmeyenlerin tabii şaşırabileceği bir şey. Ben ilk gördüğümde çok böyle şaşkınlıkla bakmıştım. Öyle diyebilirim. Onun haricinde arkadaşlar yine böyle güzel videolarımız olacak. Ee, bu E lafını artık yavaş yavaş lügatımızdan çıkaracağız arkadaşlar. Konuşma diksiyonunu e, düzeltmemiz gerekiyor. Mesela şöyle yapanlar var. İşte bu hani arada e, e diyorsun ya. Bunları kesip kesip atanlar var. Böyle edit yapanlar var. Yani edit yapmayı pek bilmiyorum demiştim. Hani anlamıyorum falan, öğreneceğim, daha iyisini yapmaya çalışacağım demiştim ama edit yapmaktan ziyade konuşma diksiyonumu geliştirmem gerektiğini düşündüm arkadaşlar. Daha akıcı konuşabilirim. Böyle yaparsam hani böyle kesik kesik olmaz video. Böyle olduğu gibi atmak daha böyle şey geliyor bana. Hani yapmacık değil de neyse onu atmak istiyorum. Nasıl konuşuyorsam o şekilde atmak istiyorum. Dinleyicileri de sıkmak istemiyorum bu konuda. Umarım daha güzel videolar, daha böyle anlatımı düzgün olan videolar çekebiliriz. Bu arada izlenme sayıları arkadaşlar başlangıç olarak çok çok hoşuma gitti. Güzel izlenme sayıları var. Süre olarak da güzel süreler. İnşallah daha iyisi olacak ama inanın hiçbir yerden hani böyle reklam vermeden, paralı reklam vermeden, işte bir doping moping bir şeyler almadan tamamen böyle etiketle, çevremizle, arkadaş çevresiyle çok çok iyi rakamlar benim için. Hepinize tek tek teşekkür ederim. Abone olmayanlar varsa dinleyenler arasında abone olursanız çok çok sevinirim ki bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten sayfanın büyümesi için, işte daha iyi yerlere gidebilmemiz için falan benim açımdan çok çok önemli. Siz sadece abone olacaksınız. Yani hani bir paralı bir şey değil sonuçta. Sadece abone ola tıklayacaksınız arkadaşlar. Abone olursanız çok çok memnun olurum. Videoları beğenirseniz çok çok memnun olurum. Olumlu ya da olumsuz, tabi saygı çerçevesinde yorum yaparsanız çok çok memnun olurum ki eksiklerimizi görelim arkadaşlar. Daha kaliteli işler çıkaralım diye bu da önemli.
Ee, bu arada vizörü açınca ses, bilmiyorum belki ses tonum değişti mi? Ona da bakacağız arkadaşlar videoda. Ee, eğer daha iyi bir ses çıkıyorsa böyle vizörü açabileceğimiz yerlerde açarız arkadaşlar. Ben şimdi şehirler arası yola çıktığım için kapatmak zorunda kalmıştım. İşte böyle arkadaşlar. S H güzel, gezmek keyifli. Gezdikçe keyif alıyorsunuz zaten S H'la. Ee, şeyi söylemiştim yine bugün yayınlayamadığım videoda. Geçen sene nasıl ki P C X'ler böyle çok e, nasıl diyeyim popüler olduysa, ben S H'ın bu sezon arkadaşlar yaz sezonunda bu yıla damga vuracağını düşünüyorum. Hatta Honda'ya gittiğimde dedim ki hani ben parasal olarak da biraz S H'a yönelmiştim. Özelliklerini de daha iyi ama tabi arada da yüz bin lira civarında bir fark olunca S H'a almıştım. Ama dedim şuna inanın, şu an paraları eşit olsa, yani fiyatları aynı olsa P C X mi işte S H mı deseniz ben S H'ı tercih ederim. Yani bunu e, Honda'da söyledim. Oradakiler de buna hak verdiler arkadaşlar. Dediler ki bu motorun değeri daha anlaşılmadı. E, senin söylediğin doğru. İnsanlar hani böyle özellikle kurye arkadaşlar P C X tutuyor ama şunu bir al, şey yapsalar hani fark etseler e, satış patlaması yaşanır demişlerdi ki bence öyle. Videoyu dinlediyseniz, izlediyseniz hepinize tek tek teşekkürler. Abone olmayanınız varsa tekrardan hatırlatayım. Abone olursanız memnun olurum. Paylaşırsanız memnun olurum. Hepinize iyi akşamlar dileyim. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.